Sevdim seni hep canlara cânân diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Kıtmirini ey Şah Resul kovma kapından. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Resulallah. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Habiballah. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Kıtmirini ey Şah Resul kovma kapından. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Resulallah. Sevdim seni, sevdim seni, sevdim ya Habiballah.